Yaptı. Eğer kadın erkek fırsat eşitliği diyorsak bu bize nasıl Alevi, Sünni, Kürt, Türk, laik, anti-laik diye bir savaş başlatıldıysa bugün de kadın erkek savaşı başlatılmak isteniyor.
Hı hı.
Biz bu oyuna gelmeyeceğiz, gelmemeliyiz.
Ve bu bu tür yaklaşımlar aileleri de parçaladı.
Şimdi
Yuvalar, ayrılanlar,
kesinlikle
çok fazla mağdur aile var. Kadın olarak, erkek olarak ayrıştırma başladığı anda yuvalar da dağılmaya başladı.
mağdur erkekler kadınları ötekileştiriyor, mağdur kadınlar da erkekleri ötekileştiriyor. Bizim e, dağılmayan aileleri, önce bir yangın var, tamam yangını söndürelim. Ama öncelikle birinci önceliğimiz dağılmayan ailelerin dağılmamasını önlememiz lazım.
Hı hı.
Yangın nedir ilk önce? E, can kurtaran. E, can kurtaran deyince kelimelerle de bizim mesela e, ne yaptılar? E, savaşı kazandılar. Şu anda adam, e, biz bu kelimeyi kullanmayı tercih etmiyoruz eylemlerimizde, toplantılarımızda. Kaos G L veya işte bazı harfler var.
Hı.
L G B T, I, Q, P, E, E diye bir takım harfler var artı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada mesela H harfi yok. Neden H harfi yok? Şunu heteroseksüel dediğimiz normal aile, kadın erkek e, evliliğine karşı. Yani e, sapık ev, e, sapık e, beraberlikleri destekliyor uluslararası şer güçler ama normal evliliği düşman olarak görüyor. Yani dolayısıyla bu örgütler, yani feminist eşcinsel terör örgütleri e, diyoruz biz buna. Bu örgütler insanlığa karşı bir suç işliyor. Türk Ceza Kanunu'nun yetmiş yedinci maddesine göre de bu soykırım suçudur. Çünkü Mozambik'te e, bu konularda faaliyet gösteren e, iki sapkın sokakta broşür dağıtıyor. Mozambik Devlet Başkanı bunları içeri atıyor. Diyor ki siz, sizi affedeceğim ama siz hapiste çocuk yapın gelin sizi affedeceğim. Bunların çoğalması mümkün olmadığından bu sapıkların, sapkınların bizim çocuklarımıza musallat oluyorlar. Biz buna karşıyız. Evde affedersiniz evine karışmıyoruz. Tamam, biz ıslah için dua ederiz. Ayrıca biz Müslümanların da şöyle bir hatası var. Bakın bugün Türkiye'de yüz otuz parti, altı bin vakıf, yüz yirmi üç bin dernek var.
Hı hı.
Ama hiçbir derneğimiz Allah'ın Resul gönderdiği bir kavmi göre, e, görmezden geliyoruz. O kavimle ilgili ıslah eden bir dernek, vakıf çalışmamız yok. Tamam, bu kötü, bu kola kötü ama masaya neden ayran koymuyor?
Islah etmeliyiz. Bu çocuklar bizim çocuklarımız. İbrahimler, İsmailler, e, yani e, Ayşeler, Fatmalar bizim çocuklarımıza musallat oluyor. Üniversitelerde e, bugün e, mesela Kandil'de e, efendim e, bir takım e, hani itperestlerle, bir takım e, Türkiye'de e, kadın hakları e, cinayetlerden beslenen, kandan beslenen e, cinayet olmasın. Bir cinayete kesinlikle karşıyız. Bakın e, eğer hayvana e, bir zulüm yapılıyorsa, şiddet yapılıyorsa biz insan tarafında değil, hayvanın tarafında oluruz.
Onun da karşısında.
Biz işçi, patron, kadın erkek değil. Kim haklıysa haklıdan yana taraf olmamız lazım. Çünkü ahiret gününe, hesap gününe inanıyoruz. Ama bize
Müslüman duruş, Müslüman duruş bunu gerektirir zaten.
aynen ama bize insan hakları, kadın hakları, çocuk hakları adı altında, hatta şiddeti önleme maskesiyle bir takım şeyler dağıtılıyor. Diyor ki mesela toplumsal cinsiyet eşitliği. Bunu erkek kadın eşitliği olarak sunuyorlar. Ya mecliste kadın erkek fırsat eşitliği komisyonumuz var. yirmi dört üyesinden on sekizi kadın. Hani eşit olacaktı? Ben Çin'de yaşadım sekiz yıl. Çin'de mesela tek çocuk baskısı, dayatması vardı.
Hı hı.
Cinsiyetini belli olduktan sonra cinayetler yapılırdı. Çocuklarını aldırılırdı. E bugün otuz beş milyon e, yani erkek var, e, kadın bulunamıyor. Kız olunca e, o çocukları öldürdüler. Az önceki Uluslararası Af Örgütü de Türkiye'de ve dünyada bu kürtajı yasal hale getirmek istiyor. Onun için diyorum bu soykırım suçudur, bu terör ve casusluk suçudur.
Hı hı.